Merhaba Tamindir takipçileri, haftalık teknoloji haberlerimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde birbirinden güzel haberlerimle pazar sabahınızı ya da bu videoyu ne zaman izliyorsanız o gününüzü güzel geçirmeniz için elimden geleni yapıyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, bu videodaki ciddi izlenme düşüşü için sizlerden beğeni, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmanızı, kanalımıza abone olmanızı ve tabii ki katıl bölümünden üyelerimiz arasına katılarak sürpriz hediyeleri de kaçırmamanızı sizlere öneriyorum. Çünkü bu videoya özellikle çok çok desteğinize ihtiyacımız var. Diğer tüm videolarımızda olduğu gibi. Hemen ilk haberimizle devam edelim. İlk haberimize baktığımızda Xiaomi cephesinden aslında Çinli firmaların birbiriyle olan bu büyük yarışından Xiaomi'nin durumu nereye getirdiğini görüyoruz. Xiaomi kablosuz şarj konusunda çok önemli bir çalışmasının meyvesini bizlere gösterdi. seksen wattlık hızlı şarj, kablosuz hızlı şarjını bu görmüş olduğunuz kısa video ile bizlere gösterdi. Yaklaşık sekiz dakikada yüzde elli, on dokuz dakikada da yüzde yüz şarj olabiliyormuş Xiaomi'nin cihazları bu teknolojiyle. Etkilenmedim desem yalan olur. Oldukça etkilendim. Çok da hızlı ve güvenilir gözüküyor testlerden gördüğümüz kadarıyla. Bakalım ilerleyen dönemde nasıl bir şekilde karşımıza çıkacak. Yalnız şunu söyleyebilirim. Apple'ın bu kutudan kablo dışındaki aksesuarları çıkarmasının akabinde çok hızlı bir şekilde kablosuz şarj teknolojileri daha da gelişecek ve hayatımızda daha da iyi bir yere sahip olacak. Bunu net bir şekilde sizlere aktarmalıyım. Benim şahsi düşüncem bu şekilde. Koronavirüsle alakalı haber istemiyoruz dediniz. Zaten her yerde koronavirüs var dediniz. Haklısınız. Bu yüzden yaklaşık iki üç haftadır hiç koronavirüse giriş yapmıyordum ama şöyle bir haber önüme düşünce sizlere de bilgilendirmek istedim. Sağlık Bakanlığı şöyle bir uyarı yapmış arkadaşlar. Çok çok önemli. Bu uyarı da şu. Biliyorsunuz koronavirüs sebebiyle ülkemizde bazı destekler yapılıyor devlet tarafından ve bu desteklerin çoğu e-devlet yani türkiye nokta gov nokta tr üzerinden yapılıyor. Ancak sahte sitelerle bir şekilde insanları oltalama yöntemiyle dolandırıyormuş insanlar, kötü niyetli insanlar. Dolayısıyla bu tarz şeylere kanmamanız için Sağlık Bakanlığı bir uyarı yapmış ve bu uyarıyı da sizlere aktarmak istedim. Bu pandemi destekleri konusundaki sitelere dikkat edin. Bir adım daha böyle yavaş bir şekilde oraya doğru adımınızı atarsanız daha iyi olur. Hazır yeri gelmişken hemen uyarıyorum tekrardan. Havalar serinlemeye başladı. Maske, mesafe ve hijyene çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Mümkün olduğunca kalabalıklara girmeyelim ve evde kalalım. Kritik bir döneme giriyoruz gibi gözüküyor. NASA çok ilginç bir açıklama yaptı. Gelecekte bizi nasıl bir dünyanın beklediğini de aslında göstermiş oluyor bu açıklaması.
Nokia ile bir anlaşma yapıldığını ve ay yüzeyinde bir dört G ağının kurulacağını aktardı NASA yetkilileri. Bu çok ilginç. Neden derseniz uzay turizminin çok daha yakın olduğunu bizlere gösteriyor. Çünkü iki bin yirmi dört yılında bu uzay turizminin daha da hızlı bir şekilde gelişmiş olmasını düşünüyorlar, gelişmiş olmasını bekliyorlar. Dolayısıyla ay yüzeyinde bir dört G ağının kuruluyor olması da benim çok ilgimi çekti. Uzaya da ilgili bir insanım. Uzayla alakalı yapılan bu çalışmalar, uzayın bize daha yakın olması ya da bizim ona yakınlaşmamız da doğru tabir olabilir. Bizler için çok daha iyi şeyleri de getirecektir gelecekte. Heyecanlanmadım desem yalan olur, tekrardan söyleyeyim. Hazır uzay demişken hemen bir açıklama yapalım. iki bin yirmi tam gaz devam ediyor arkadaşlar yoluna. Bu hafta bir gökbilimci ilginç bir haber bizimle paylaştı. Tüm dünya basınıyla paylaştı aslında. NASA bunu yalanladı ama yine de sizlere aktarmak istedim. iki Kasım'da Amerika Birleşik Devletleri'nin seçiminden bir gün önce buzdolabı büyüklüğünde bir meteor taşının dünyamıza çarpabileceğini ve bunun sonuçlarının ne olacağının da belli olmadığını söyleyen bir açıklama yapmış durumda. NASA ise bu açıklamayı birazcık doğruladı. Birazcık da çarparsa da bir şey olmaz ya ne olacak konusuna getirdik gibi gözüküyor. Umarım kötü bir şey olmaz, hiç çarpmaz, hiç de bu konuya girmemiş oluruz. Çok ilginç bir açıklama arkadaşlar. Bakın yani bunca şey oluyor, bunca teknoloji, bunca yenilik sizlere aktarıyoruz falan ama çözülemeyen şeyler var hala. Bunlardan bir tanesi de insan vücuduymuş. Yanlış duymadınız, insan vücuduymuş. İnsan vücudunda yepyeni bir organ bulundu. Yine yanlış duymadınız, gerçekten yepyeni bir organ bulundu. Yeni bir tükrük bezi bulunmuş durumda. Bulunan bölgedeki tükrük bezlerinin sayısı dört diye bilinirken bilimde beşe çıkacak. Bu yeni keşfedilen organdan sonra çok çok ilginç, güzel bir gelişme mi derseniz bence güzel bir gelişme, çünkü yaşanan bazı problemlerin bu tükrük bezine oynanarak çözülebileceğini de aktarmış bilim insanları. Umarım birçok hastalığa şifa olacak bir buluş olmuştur insanlık için. Şimdi ülkemizde biliyorsunuz doğalgaz rezervi bulunduğunu açıkladı Sayın Cumhurbaşkanımız. Ancak bunun akabinde daha fazlası da olabilir demişti. Ama bu hafta bir ilginç açıklama daha geldi. Bu gerçekten benim ilgimi çekti. Toryum diye bir maddeden bahsedeceğim sizlere. Bu maddenin sadece Isparta'da bulunan rezervi, yani yirmi bin tonluk bir rezervi Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecek yüz yıllık enerji ihtiyacını karşılayabilecek bir durumdaymış. Çok ilginç buldum bu durumu. Bunu tabii ki şöyle değerlendirmek lazım. Şimdi böyle bir kaynak elimizde var ama hani bu kaynağı nasıl kullanabiliriz? Nereye kullanabiliriz ve bu kaynağı nasıl verimli hale getirebiliriz? Bunlara bakmak lazım. Burada da tamamen aslında devlet yetkilileri ve devletimizde yer alan vizyonlu yöneticilerin bunu yönlendirmesi gerekiyor. İlginç bir maden.
İlginç de faydaları var. Araştırdım bayağı bu haberden sonra çünkü ilgimi çekti. yüz yıllık bir enerji ihtiyacından bahsediliyor ve bunu karşılayabileceğini söylüyor. Özellikle enerjide dışarıdan aldığımız enerjiyi işin içine katınca toryumun üstüne bence daha da fazla düşülmesi gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazarsınız. E-SIM'i hiç duydunuz mu? E-sim geleceğin sim kart teknolojisi diyebilirim sizlere. Aslında e-SIM'le birlikte hani bu numara taşıma artık çok rahat bir hale geldi ya. Telefon değiştirdiğimizde hat çıkar tak olayı da bambaşka bir boyuta geçecek. Çünkü hat çıkar tak olayı tarihe karışıyor. E-sim bir elektronik sim platformu sevgili dostlar ve bunun sayesinde telefonlarda artık sim kart girişi olmayacak. Doğrudan telefonun içinde bir sim kartı olacak. Bu sim kartı siz aktifleştirebiliyorsunuz ya da telefonunuzu sattığınızda bir başkası da kendi üzerinde aktifleştirebiliyor. Ülkemizde e-SIM'in çalışmaları devam ediyordu. Ben kendim de Turkcell C E O'su Murat Erkan'la yaptığım görüşmelerde bunun her an başlayabileceğini daha öncesindeki aylarda öğrenmiştim ve pandemi araya girdi vesaire ve bunu da biliyordum. yüzde yüz yerli bir e-sim platformuyla ülkemizde e-sim hizmet vermeye başlıyor. Çok yakında Ulaştırma Bakanlığı tarafından da bu doğrulandı. Hatta Ulaştırma Bakan Yardımcımız, yani eski B T K Başkanımız da bunu doğruladı ve bunun akabinde hemen bu açıklamanın devamında da Vodafone ülkemizde e-sim hizmetini sunmaya başlayan ilk operatör oldu. Ben Turkcell'den beklerdim ama Turkcell bence bunu daha da geliştirerek kullanıcılarıyla buluşturacak diye düşünmekteyim. Her zaman sizlere söylüyorum. Bu rekabet, firmaların arasındaki fiyat politikaları her zaman kullanıcıya yarar. Bu net arkadaşlar, bakın bir özellik bir cihaza gelir, diğerine gelmez. Bir sene sonra diğerine de gelir, belki daha iyisi gelir. Çünkü neden? Kullanıcıyı daha çok cezbedebilmek için, kazanabilmek için. İşte ülkemizde bunun canlı örneklerinden bir tanesini yaşadık ve Xbox dokuz bin üç yüz T L'lik bir fiyattan satışa çıkarmıştı yeni ürününü, Xbox Series X. Ve bunun akabinde PlayStation beş satışa çıkıyor biliyorsunuz önümüzdeki ayın on dokuzunda. Yalnız PlayStation beşin fiyatı sekiz bin üç yüz T L olarak belirlenmişti. Hemen Xbox Türkiye'de Xbox Series X'in fiyatını sekiz bin üç yüz T L'ye indirdi. Burada kazanan kim oldu? Tabii ki kullanıcılar oldu ama kaybeden bir kısım da var. O da şu, dokuz bin üç yüz T L'den Xbox'ın Seri X versiyonunu alanlar. Bunlar için Xbox Türkiye bir şey yapar mı? Bu videoyu izliyorsanız size buradan seslenmek istiyorum. Ey Xbox Türkiye! Şimdiye kadar niye bunu yapmadınız? Neden PlayStation'ı beklediniz? Fiyatı yüksekten verip oradan kar kazanıp sonradan mı böyle bir şey yapmaya gerek duydunuz? Ne gerek vardı kullanıcıları üzmeye? Kaç tane satılmıştır bilmiyorum ama çok yanlış bir hareket olarak bunu da hanenize yazdım. Bunu da böyle bilesiniz. Huawei'ye gidelim. Huawei bu hafta bir lansman yaptı. Hep birlikte izledik. Ben size aktardım canlı canlı. Bu lansmanda Huawei Mate kırk ailesini tanıttı bizlere. Mate kırk, Mate kırk Pro ve Mate kırk Pro Plus modelleriyle tanıştık. Bir de Mate otuz E isimli bir modeli de bizlerle buluşturdular. Çok önemli yenilikler var. Sizlere en azından şunu söyleyebilirim.
Bu yeniliklerin bir tanesi şu, her zamanki gibi Huawei yine D X O Mark'tan dünyanın en iyi akıllı telefon kamerası ödülünü almayı başardı. Hem de hem selfie kamerasıyla hem de arka kameralarıyla bu ödülü alan bir akıllı telefon modelini daha bizlerle buluşturmuş oldu. Mate kırk Pro'nun fotoğraf kalitesi gerçekten heyecan verici. Ön kamerasındaki yeni özelliklere de bayıldım. Telefonu genel anlamda çok çok beğendim. Heyecanla bekliyorum sizlere inceleme videosunu yapıp deneyimlerimi aktarmak için ülkemizde de umarım hızlı bir şekilde fiyatını tabii ki biraz daha ülkemize özel bir fiyatla satışa çıkarırlarsa çok daha iyi olur. Satışa çıkarır Huawei Türkiye tarafı. Güzel bir cihaz olmuş. Porsche designlarını da oldukça beğenmiştim. Ve sevgili arkadaşlar, bu haftada teknoloji haberlerimizin sonuna doğru geliyoruz. Daha böyle yaya yaya haberleri anlattım sizlere. Geçen hafta biraz kısa olduğunu söylemişsiniz. Daha böyle hızlı bir şekilde haberleri vererek videoyu bitirmek istemiştim ama daha böyle yorumlarımı da aktara aktara haberlere devam etmek istedim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, haberlerimizin hakkında ne düşünüyorsanız yorumlara yazmayı, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hafta içi diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.